Bana aranızda belirlemiş olduğunuz dört farklı görev yazacaksınız ve ben de bu görevlerin arasından bir tanesini seçeceğim. Ama neyi yazdığınızı bilmeden yapar mıyız?
Yaparız.
Tamam abi. Kağıdını al. Düşünün yazın. Ne yazarsanız onu yapacağım tamam?
Ne istersek.
Ne isterseniz bak ne isterseniz.
Her türlü çılgınlık var mı?
Her şeyi yapabilirsiniz hadi. Şu an ne yazacaklarını ben de bilmiyorum ama çok heyecanlıyım. İnşallah kendime zarar vermem.
Ne düşünüyorsunuz? Ne yazalım?
iPhone 17 mi alsa acaba? Oğlum evet pahalı değil mi bir de ya?
Ama o da çok basit kaçma. Ya basit kaçar değil de pahalı.
Onu batıralım işte.
Kendi kaşındı sonuçta. Kendi sordu.
Aynen öyle.
Düşünme süresi çok fazla oldu. Ne kadar fazla olursa o kadar kötü şey gelecek diye düşünüyorum. Siz de bu sırada kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Yapmazsam abone olun. Yaparsam da abone olun.
Beach Park'ta çıplak gez desek yapar mı?
Kanka kağıtları karıştırın. Ben bakmıyorum. Hazır mı?
Hazır.
Aç. Sevinmeli miyim peki şu an? Allah belanızı vermesin. Şu an en masumu nasıl lan bu? Göster. Bunların hepsini yapabilirsiniz. Ben de bunu yapabilirim. O yüzden hepimiz sırayla yapıyoruz. Allah'tan o çıktı bari. Bok mok yazıyor orada. 17 Pro Max almaya geçiyoruz. Yine girdi bize 150k. Abone olun. Selamünaleyküm abi. Hoş bulduk. 17 Pro Max var mı abi?
Öyle bir var.
Alabilir miyim?
Düşündüğün bir renk var mı?
Var abi. Antalya portakalı. Tamam abi.
E, konuşmayacağız mı hiç? Bakmayacağım.
Yok abi direkt çekelim. Yapabilecek bir şey yok.
Şöyle okutabilirsin. Tek çekim çekiyorum.
Sıkıntı yok abi.
Şöyle şifre gireceğim. Tamam onayladım.
Teşekkür ederim abi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Telefonu da ortak kullanmayalım ama.